Bir bayrak yarışı vardı. Bu bayrak yarışında devir teslim olacak. Hasan Başkanım sağ olsun, kendisi 2014'ten beri partimize koşturuyor aktif olaraktan. Ve sıranın geldiğini söyledi. Biz de bayrağı teslim edeceğiz dedi. Biz de Hasan Hocam'dan Allah razı olsun kendisinden her şeyde. İlk günden beri yanımızdadır mutlaka. Bizi yalnız bırakmadı. Her aşamasında koştu. Yani diğer partili arkadaşlarımıza ve diğer siyasetçilere bir örnek temsil etti kendisi. Ben kendisine burada çok teşekkür ediyorum. Yani bizi yalnız bırakmadığı için. Ve bundan sonraki süreçte de mutlaka ben Hasan Başkanımızı biz yanımızda görmekten gurur duyuyoruz. Ve beraber de çalışacağız kendisiyle. Ne kadar Kadir Hocam da teslim alsa dahi Hasan Hocam'ı ben Kadir Hocam'a söyleyeceğim. <laughs> Hasan Başkanımızın yine bizden beraber olacağını kesinlikle yani.
Başladım hocam.
Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söylediği gibi kendisine. Sonuçta bu bir bayrak yarışı. Herkes vakti zamanı geldiği zaman bayrağı teslim edecek. Bizler de aynı şekilde bizden sonra gelen arkadaşlara teslim edeceğiz. Biz de burada kesinlikle önceliğimiz halka hizmet olacak. İlk görevimiz halk. Ve ondan sonra partimize yakışanı ve biz dört yoldan beraber Hatay, Hatay'dan sonra Türkiye. Bizim önceliklerimiz ilk önce bu olacak. Ve bu konuda da eski yönetimimize teşekkür ederim. Ellerine sağlık çünkü niye? Bugüne kadar partimizi taşıdılar. Sıra bizde. Bizler de aynı şekilde partimizi bir adım daha ileri attırıp bizden sonraki gelecek olan arkadaşlarımızı teslim edeceğiz. Hasan Özel Başkanıma teşekkür ediyorum. Kendilerine bu nazik davranıştan dolayı bizi kırmayıp gelip tekrardan devir teslime katıldığı için Allah razı olsun.
Yasin Bey'e başarılar diliyorum. Allah.